Bir semtin değerleneceği nasıl anlaşılır? Bir semt var. Bugün kimse yüzüne bakmıyor ama birkaç yıl sonra herkes oradan ev almak isteyecek. Peki bir semtin değerleneceği nasıl anlaşılır? 3 dakikada net şekilde anlatıyorum, dikkatle dinle. Birinci işaret ulaşım yatırımları. Metro, tramvay, çevre yolu, yeni kavşak, bunlar tesadüf değildir. Bir bölgede ulaşım projeleri konuşuluyorsa fiyatlar artmadan önce orada hareket başlar. İkinci işaret yeni yapılaşma ve dönüşüm. Eski binalar yıkılıyor, yerlerine yeni projeler yapılıyorsa bu çok güçlü bir sinyaldir. Kentsel dönüşüm bir semtin kaderini tamamen değiştirir. Üçüncü işaret nüfus profili. Genç nüfus, yeni aileler, öğrenciler. Bir semte gençler taşınıyorsa orada hayat vardır, ticaret vardır, değer artışı vardır. Dördüncü işaret sosyal alanlar. Yeni parklar, kafeler, spor alanları, alışveriş noktaları, belediye ve özel sektör bir yere yatırım yapıyorsa o semt büyüyecek demektir. Beşinci ve en kritik işaret, fiyatlar hala makulse. Eğer bölge gelişiyor ama fiyatlar hala çevre semtlere göre düşükse, işte fırsat tam olarak buradadır. Değerlenme her zaman ucuzken başlar, pahalıyken fark edilir. Ama şunu unutma, bir semtin değerleneceğini anlamak için sadece evi değil, çevresini, projelerini ve geleceğini okumak gerekir. Bu tarz analizli ilanları, bölge bazlı fırsatları ve güvenilir emlak içeriklerini görmek için soranvar.com'u mutlaka indir. Yapay zeka destekli ilan açıklamalarıyla doğru semti daha kolay bul. Video faydalıysa beğen, aklına takılan soruyu yoruma yaz, ev almayı düşünen birine paylaş. Daha fazla emlak rehberi için soranvar.com seni bekliyor.